Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Güzel bir günden. Bugün günlerden cuma günü. Mert kardeşimle beraber saat gece ikide bir T-Max beş yüz altmış beş yüz otuzlara bakıyorduk. Sonra iki bin on yedi model T-Max beş yüz otuz bulduk. otuz bin kilometrede hasar kayıtsız. Güzel bir motor. Ekstralı iki bin yirmi iki dönüşüm bir motor bulduk. Bende de N-Max yüz elli beş motor var arkadaşlar. on bin kilometrede ilk sahibiyim. Nereden baksanız altı yedi aydan beri kullanıcısıyım. on bin kilometre yapmışım. İşten eve, evden işe, sağa sola gitmelerde N-Max motorumu kullanıyorum. Bir hafta boyunca iki yüz lira benzinle şehir içinde geziyorum ve çok memnun olduğum bir motor. Ama bana yetersiz kaldığı için eşimle beraber işten eve, evden işe gittiğimiz için yetersiz kalıyor. Maksimum hız şu ana kadar yüz otuz gördüm ama o da tek başıma zorlarsam yüz otuz oluyor. Yani en fazla seksen doksanlarda gaz tepkimesine göre değişiyor. Şimdi ben de dedim ki bir tane T-Max beş yüz altmış beş yüz otuz alalım. Şimdi beş yüz otuz almaya gideceğiz. Şu an motorumuzu bir güzel yıkattırıyoruz arkadaşlar. Kağıthanede bir N-Max yüz elli beş motorum. Kanka video çekiyorum ama sorun olmaz değil mi? Tamam. N-Max yüz elli beş A B S on bin kilometrede motorum. Full orijinal arkadaşlar. Hasar kaydı hiçbir şey yok. Daha önce kazan belam olmadı. Ekstraları şu gördüğünüz sağ sol plastik G P'nin ekstraları var arkadaşlar. Çanta demiri, çanta var G P Composite'in. Başka da bir şey yok. Güzel bir motor. Memnunum ama maalesef bana yetersiz kaldığı için motorumuzu takaslayacağız. Motoru yıkadıktan sonra gidiyoruz bakalım. Hayırlısı olsun. İnşallah motoru beğeniriz. Daha çok fazla arkadaşla konuşmadık motorun neyi var neyi yok diye. Yakın bir dostumuz var Kağıthane'de. Onu götüreceğiz bakalım ne diyecek. Motor herhangi bir sorun çıkmazsa alıyor muyuz kardeşim?
Nasip olursa bugün T-Max alıyoruz. Bayağıdır ilanlarda bakıyorduk. Selim abim de bana dedi ki T-Max bakıyorum dedi. Dedim ne diyorsun? Ben de bir haftadır T-Max bakıyorum.
Evet.
Hemen bir tane T-Max'e baktık. Bugün de nasip olursa bakacağız.
Benim için skuterın son noktası biliyor musun kanka?
Güzel bir. Scooter'ın son noktası T-Max, A D V. Bu motorlar scooter'da son nokta abi.
Aynen. İnşallah ticaretimiz olur kardeşim. Hayırlısı bakalım.
İnşallah. Amin.
Arkadaşlar motorun başına geldik. T-Max beş yüz otuz. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm tekrardan. Karşınızda iki bin on yedi model D X beş yüz otuz T-Max motorumuz. otuz iki bin kilometrede bu ikinci sahibinden alıyoruz motoru. Eski sahibi bir buçuk senedir motosikleti ondaymış, o kullanıyormuş. Arkadaşlar detaylı olarak birkaç yerlerine baktık, kullandık. Mekanik olsun, ondan sonra grenajlar olsun, herhangi bir hata kusur görmedik. Adamla direkt hemen yarım saat sonra direkt notere gittik. N-Max motorumuzu verdik. Karşınıza T-Max D X beş yüz otuz motorumuz S modu, T modu, çok güzel özellikleri var. Mert kardeşim de yanımda. Gel kanka.
Abi abi.
İyi kardeşim, seni sormalı. Şimdi bu motoru niye aldık? Nasıl bir motor? Gösterelim, tanıtalım.
Niye aldık? Bir gecede kafana girdik motor alalım diye.
Evet.
Sen de dedin hemen alalım. Yarın gecesinde ilanı bulduk.
Evet.
Sabahına geldik, yarım saat içinde noter yaptık. Ne iç aksamında, ne önünde, ne sol tarafında da ufak bir çiziği var. Haricinde motorun hata yok. Çizik olan yerlerde, granajlarında kaplama var. Gri kaplama, motor orijinal rengi siyah. Gri kaplama yapmışlar. Rosso üç lastik var. Yani motor tam kondisyonlu şu anda baktığın zaman.
Evet. Ver kanka bana.
Eksiği gidiği yok. Ve ekstralı.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gri yerler aslında siyah. Burayı komple kaplama yaptırmışlar. Arka kuyruk da aynı şekilde kaplama. Biliyorsunuz. Bakalım fark edecek misiniz? Motoru böyle bir üç yüz altmış derece dönüyorum. Arka kuyruğuna bakın arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz beş yüz altmışlarda genelde var bu arka kuyruk stopu. Ama bunu değiştirmişler. beş yüz otuza takmışlar. Çok güzel yeni kasa aksamı veriyor. Çok beğendiğim bir stop. Egzozu çok güzel, böyle güzel bir tork bir sesi var. Ama sadece buna bir akrep güzel giderdi.
Bir tane akrep koymamız lazım zaten.
Evet.
Belki finalinde motoru komple siyaha da çevirebiliriz. Siyah bir akrep koyup.
Arkadaşlar birçok özelliği var. Ben bile tam bilmediğim özellikleri var. Elçik ısıtma, koltuk ısıtma hepsi var. Şu görmüş olduğunuz dörtlüler. Şu S modu, D modu olarak değişiyor. Buradan hemen şöyle camımız aç, kapa, elektronik, tamamen orijinal. Motorun orijinal olması ve iç aksamları olsun, ondan sonra kondisyonu olsun çok hoşumuza gitti. Herhangi bir hiçbir şekilde kırık, darbe hiçbir şey yok. Oynama herhangi bir şey yok. Bir sisi barı var kanka. Bir sisi bar takmışlar motora.
Ekstra olarak sisi bar var, stop var.
Evet.
Ekstra plakalık var.
Plakamız da çok güzel.
Orijinal plakalı. Yanında yok dediler bize alırken. Motorun en sevdiğim özelliği el freninin olması.
<laughs> El freni.
Burada el freni var. Normalde böyle açık. Böyleyken kapalı konumda kalıyor. Motoru bayırda da bıraksan, bayır aşağı düz bırak, yine hareket etmiyor motor.
Çok güzel kanka. Hız sabitleyicimiz var burada.
Evet.
Hız sabitleyicisi direkt basınca kendini gösteriyor. Ondan sonra elçik ısıtmalarımız var söylediğim gibi.
Yani bir arabada bir arabada arayabileceğin bütün özellikler var motorda.
Birinci kademe. Değil mi?
Tabii ki de.
Kanka çok seri bu arada, biliyor musun? Bayağı seri.
S'yi aldığın zaman hani B M W F otuzlarda sporu aldığın zaman nasıl gazlıyor? Bu da onun gibi bir şey.
Değil mi?
Bir çalıştıralım kanka, bir sesini duyalım.
Hemen çalıştıralım. Şimdi videoda sesi çok belli olmaz. Yolda giderken de bir video çekeriz.
Aynen.
Bir de orijinal egzoz olduğu için aynalarımız aşağıya böyle katlanabiliyor. Bu da cadde modu oluyor baktığın zaman.
Değil mi?
Tabii.
Arkadaşlar motor uzun gösteriyor. Gerçekten uzun. Koltukları bayağı konforlu, güzel koltukları var. Aynen. Bu benzin açma yeri, benzin yeri burası. Şöyle kapatıyoruz. Bu da koltuğumuzu açıyoruz. Koltuk altı da bayağı geniş. Bunun alt kısmı da var. Adamlar şuraya bile süspansiyon yeri yapmışlar. Yay yapmışlar. Şöyle kapatalım. Bayağı güzel, derli toplu, kayışlı zaten görmüş üzere oldunuz.
Kayış bakımları yeni, motor yağı yeni, filtreleri yeni.
Ar- Evet.
Bizim sadece değiştirmemiz gereken hava filtresi var. Bir tek hava filtresini değiştireceğiz. Haricinde bir problemimiz kalmıyor.
Arkadaşlar direkt hemen geldiğimiz gibi motor başına geldiğimizde ön takımını bir güzel kontrol ettik. Vidalarında herhangi bir açma, herhangi bir sıkıntı var mı?
İçten de, içten de göster abi.
İç kısmına direkt baktık. Önden herhangi bir kazası var mı? Oynama durumu var mı?
Ne hiçbir kazası var, ne bir değişeni var.
Evet.
Şuradan zaten tarihleri var. Ee, ben göstereyim abi istersen orayı.
Hmm.
Burada tarihleri yazıyor şeylerin, parçaların. Aynı şekilde diğer tarafında da var. Yani olabilecek max en güzel motosiklet.
Güzel bir motor aldık. Bakımları yeni yapılmıştı. Herhangi bir değişen yok. Onarılan parçası yok. Motorun herhangi bir çok öyle aman aman bir kazası da yok. Direkt hemen şuradan off lock'u bastık mı direkt kapanıyor. Arkadaşlar motoru çok severek aldık. Baktık, baktırdık motorumuza, baktık motorumuza. Ondan sonra e, bunu şehir içinde de bakalım bir kullanalım. Tüketimi nasıl olacak? Bir haftada iki yüz lira benzin parası gidiyordu N MAX'e. Bakalım bu D-Max beş yüz otuza ne kadar para gidecek? Onu da beraber öğreneceğiz bir sonraki videolarda. Kanka motor güzel oldu. Düşeş geldi. Ne diyorsun bu durum için?
Dediğim gibi abi motor bize yani piyasasının altında geldi.
Evet.
Para da kazandırdı aynı şekilde.
Güzel bir ticaret oldu bizim için.
Evet. Karşı taraf da para kazandı sonuçta.
Tabii.
Biz de para kazandık. Zarar edeceğimiz bir motor değil zaten.
Arkadaşlar vallahi çok istiyordum bir D-Max motor almayı. Ama ben bunun bu kadar uzun olduğunu, bakın şöyle hemen bir motora bineyim. Şöyle bir sürüş şeyi var bende şu an. Bayağı geniş. Buradan buraya bayağı bir genişlik var. Direksiyon böyle, aynalar bu tarafta, sanki böyle tır, tır, tır sürüyorum gibi kanka. Sağ ayna, sol ayna. Bu şekilde arkamdaki kişi şöyle direkt hemen bir arkaya geçeyim ben. Arkaya geçeyim. Öndekiyle tamamen bağımsızsın. Böyle sisi var. Direkt hemen böyle oturuyorsun. Bak arkadaki mesafeyi görebiliyor musun? Bak kanka. Yani arka artçı için mükemmel böyle bir rahatlık yani. Bu motorla uzun yol her türlü yapılır. Bir de katran yüz sekseni çeviriyormuş. Adam dedi ki kaç kaç yüz seksenler yaptım dedi. İhtimal kanka biz bunu G P S'ten öğrenebiliyoruz.
Tabii G P S'ten daha iyi.
Bunda bir üçüncü köprü yolu yapacağız. Uf, çok güzel ya, baksana. Bak egzoz bu sağ tarafında oluyor, bağımsız. Ya ister böyle tut ya da artçını böyle tut. Ya da şu şekilde tutun, gayet iyi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen, ben, bir de Batu, üçümüz biz buraya sığarız her türlü.
Tabii abim senden rahat sığar.
Vallahi rahat sığarız. Bak arka tarafına geçiyorum.
Hatta biz
Arka tarafı da direkt böyle. Direksiyon amortisörlerimizi kontrol ettik. Direksiyonun ayarlarına baktık. Herhangi bir yamukluk, herhangi bir sağa sola atma yok. Gaz tepkimesi çok güzel. Motorun çalışması çok güzel. Herhangi bir ses de yapmıyor. Sesli bir aksam da yok motordan. Arkadaşlar herhangi bir soru, herhangi bir konu olursa yorumlara belirtmenizi istiyoruz. Biz de, biz de şu an öğrenmeye, aynen öyle. Arkadaşlar cidden biz de bilmiyoruz. Daha önce kullanmadık, binmedik, daha önce sürmedik, çevremizde yoktu. Çok istediğimiz bir motordu. Uzaktan e, Brezilya'da olsun, Meksika'da olsun bu motorlar biliyorsunuz meşhur bir motor. Şu an Türkiye'de herhalde bu motorlardan çat patlasa en fazla bir yüz yüz elli tane vardır. Başka da olacağını çok fazla sanmıyorum. Çok güzel bir motor, baba bir motor. Ee, biz de sizin gibi öğreniyoruz. Olur da herhangi bir yorum, herhangi bir merak ettiğiniz bir konu, işte bir kafanıza soru işareti olursa arkadaşlar yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Biz de şu an yeni öğreniyoruz. Bakalım ilerleyen süreçlerde biz de motoru kullandıktan sonra kötü veya iyi yorumlarımızı yapacağız. Ama şu an bunu söylemeliyim. Motor çok güçlü, çok seri. N MAX yani bunun yanında hiçbir şey kalır. Bak ben N MAX'te yüz otuz yapayım diyordum.
Max'i geç, X-Max de bunun yanında hiçbir şey kalmıyor.
X-Max'te hiçbir şey kalmaz kanka. N MAX'te mesela ben aralardan falan geçiyordum. X-Max mesela öyle değildi. Ama bu bundan bir tık daha ağır ve geniş. Bak tek kişi olsan her türlü geçersin. Ama tek korkum mesela bunda biraz sanki göt atma meselesi var gibi bunda.
Zaman bir anda anlık gaz açtığında açıyor.
Traction Control tabi. Traction Control her zaman açık olacak. Ben asla kapatmam. Elçik ısıtlarım, elçik ısıtmamız, ondan sonra koltuk ısıtmamız. Bunları zamanla bir test edeceğiz. Bak elektronik ayna. Çok güzel. iki bin on yedi model bir motorda yani birçok aksesuar. Buradan da umarım memnun kalırım. Şu an görüntüsü olsun, görünüşü olsun çok güzel. Şu an bu yanlar gri. İlerleyen süreçlerde belki siyah çeviririm. Batuhan kardeşimiz de burada.
Kardeşim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim canım benim. Nasıl?
Güle güle Allah kızı.
Bir yorumlarını göster kanka. Bir yorumlarını belirt bakalım. Nasıl bir motor?
Ya genel olarak çok güzel.
Evet kanka.
Kazası bezası yok. Üstünde bir kaplama var.
Evet.
Ben ilk boya sandım bunu da kaplamaymış. Kaplaması da güzel.
Evet.
Yapan kaliteli yapmış.
Bayağı iyi, bayağı kaliteli.
Kullandım, gidişi falan on numara. Frenleri olsun.
Arka stopu nasıl? Arka stopu beni benden alıyor.
Çok başarılı.
Kanka gelsene bir, bir binelim. Bir bin bakalım. Çok rahat bir şekilde bence bu dördü bile zorlar. Bak. Git bakayım kanka en arkaya. Şu an ben öndeyim. Bakın öndeki mesafeyi görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buraya bir pazar poşeti bile so- sığdırabilirim. Yani buraya bak bak buraya ben bile girerim.
Bir saniye.
<laughs> Arkaya da bak, araya araya da bir kişi rahat girer.
Ve iki kişi daha girer yani.
Bak çok rahat. Çok güzel.
Şimdi biz biraz iri olduğumuz için üçümüz de.
Evet. Güzel ya motor. Umarım memnun kalırız ilerleyen zamanlarda da. Kazasız belasız. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir hayırlı olsunuzu da alırız. Bu ilk büyük scooter'um oldu. Daha önce G S bin iki yüz elli Adventure vardı. Tabii bunun yanında hiçbir şey değil bu motor. Ee, bu motorda da iyi veya kötü yanlarını size ilerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda aktarırım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu motora yüz bin like gelirse bu videoya.
Bilenler yorum yazsın.
Kaç takipçiyi gezdiriyorsun?
Kanka. Bu videoya yüz bin like gelsin kanka. Bütün takipçilerimi gezdiririm. <laughs>
Anlaştık.